Hepinize merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Karşımızda Kara var. Fehmi'yi biliyorsunuz zaten. Kendisinin bir evcil hayvanı var.
Evet.
Neydi cinsi?
Labrador kırması barınaktan aldım.
Labrador kırması.
Barınaktaki ismi Kiara'ydı, Aslan Kral'dan.
Hı hı.
Ben ama Kara diyorum, Kiara diyorum.
Kara dedim. <laughs> Şimdi bu videoda size, bana da çok geliyordu.
Kara olduğu için kendisi.
Hem evcil hayvan sahibi olmak hem de Türkiye'den Polonya'ya hani geldiğinizde ne gibi prosedürler gerek? Hani köpek ya da kedi, evcil hayvan fark etmiyor. Hem de eğer burada da almak isterseniz hani ne gibi prosedürler var? Hani masraflar genel olarak hani şeylerden konuşacağız. Onun için videomuza başlamadan önce burada sosyal medya hesaplarımızı bırakacağım. Fehmi'ni de bırakacağım. Eğer hani sorunuz olursa kendisine de ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Videoya başlayalım isterseniz. Fehmi biraz anlat ya, hani bu senin zaten köpek sevgin vardı.
Evet.
Şimdi genel olarak hani bu köpeği sahiplenme, Türkiye serüveni ama genel olarak prosedürleri, hani bura, Türkiye, her şeyi bir anlatabilir misin kısaca?
Tabii ki ben köpeği burada sahiplendim. Buradaki barınaktan sahiplendim. Ama Türkiye'de işte arabayla köpekle beraber gittim, geldim. O yüzden o süreçte hakim ben. O bütün evrakları işte pasaportunu falan çıkartmak zorunda kaldım haliyle.
Aha.
Şöyle başlayayım. Burada sahiplenmek öncelikle aşırı zor. Her şeye bakıyorlar. Evine gelip ziyaret ediyorlar. İşte seni hatta sözlü mülakata tutuyorlar. Bunu yapanlar da gönüllüler. Burada işte aşırı bir köpek sevgisi var. Sokaklarda hayvan bulamazsınız. Buradaki sokaktaki hayvan direkt barınağa götürülüyor. Orada da gönüllüler bakıyor. İşte her hafta bir gün gidiyorlar, köpeklerle yürüyorlar ve sahiplendirmeye çalışıyorlar. Köpek almak isteyenler o barınaklara gidiyor, başvuruyor ve belli süreçlerden geçtikten sonra eğer uygun görülürse o köpek sahiplendiriliyor. Ve bayağı da işte tabii sistemi de çok güzel oturtmuşlar, işte senden her bilgini alıyorlar ve emin olmak istedikleri birkaç şey var.
Çocuk sahiplenme gibi aslında, evet.
Köpeğe güzel bir yuva sunabilmen, maddi ve manevi olarak köpeğin ihtiyaçlarını karşılayabilmen. Bir de köpeği kesinlikle geri götürmemen. Bu en önemli yani, çünkü o geliyor yani köpeğe sahipleniyorlar. Daha sonra köpek işte çok yük olduğunu görüyorlar. Tekrar barınağa bırakılıyor köpek. Bu köpek için çok büyük bir travma oluyor adeta. Bunu kesinlikle istemiyorlar. Yani sen köpeğe sahiplendiğin an ona kendini 10 sene, 15 sene, yani köpeğin yaşına göre değişiyor tabii. Onu kendine adaman gerekiyor. Onu da istiyorlar işte. O sendeki bu ışığı görmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Ben bu süreçlerden geçerken işte daha önce zaten köpek sahiplenmiştim. Köpek bakıyordum yani. O yüzden biraz onun faydası oldu. Ben de araştırdım işte burada hangi mama veriliyor, işte köpek nasıl hastalanınca nasıl tepkiler veriyor, ne yapman lazım, veterinerde işte ne gibi şeylere dikkat etmen lazım gibi.
İnternetten araştırdığım bilgilerle bu görüşmelere girdim, geçtim. Köpeği verdiler bana. Köpeği alırken yok, herhangi bir para yok.
Para vermedin değil mi? Hani <laughs>
Köpeği alırken bir kısırlaştırmak zorundasın. Yani ya onlar sana diyor işte senin bildiğin bir veteriner varsa oraya götür kısırlaştır ya da biz barınakta direkt veteriner var, orada kısırlaştırıp sana veriyorlar köpeği.
yönlendirelim.
Ben orada kısırlaştırdım, aldım. Onun dışında barınaktan alınan köpeklerde genelde çok büyük bir sağlık sorunları olmuyor eğer köpek yaşlı değilse, özel bir ihtiyacı yoksa. Çünkü işte kırma olduğu için, gen havuzu da işte çaprazlandığı için daha alerjileri az oluyor. İşte ne bileyim herhangi fiziksel sorunları, işte diz, bacak, işte bel sorunları fazla olmuyor. Sadece aşırı ilgiye ihtiyaç duyuyorlar. Bazen işte psikolojik sorunlar olabiliyor barınakta büyümüşse diğer köpeklere veya belli bir tür insana karşı korkuyorlar. Mesela kapşonlu insanlardan korkan köpek gördüm. İşte üniformalı insandan korkan köpek gördüm. Sarhoştan korkan köpek gördüm. Ne yaşadıysa köpek artık.
Ne şey, evet.
Yani sarhoş olduğunu görüyor uzaktan ve bir anda havlamaya başlıyor. Diğer köpeklere aşırı agresif davranan köpekler vardı. İşte o süreçte senin bunları yönetebilme kabiliyetine bakıp köpeğe nasıl işte davranıyorsun, işte köpek korktuğunda sakinleştirebiliyor musun? Onları adeta yani inceliyorlar senin yapabildiğini.
Hı hı.
Masrafı, buradaki masrafı çok yok. İşte aylık bir büyük köpek mamasından alıyorum.
Mama.
O aylık 250-300 zloty arası değişiyor. İyi mamadan almaya çalışıyorum ben. İşte herhangi bir ağzında koku yapmasın, işte tüyleri falan parlasın gibisinde özellikleri oluyor güzel mamasına göre.
Kısırlaştırmaya ne kadar ücret verdin?
Ben vermedim barınakta yaptırdığım için ama sen şey kendin veterinere götürürsen 1000 zloty bir şey oluyor ama dediğim gibi barınak zaten sağlıyor bunu.
1000 zloty
İlk aldığında da sana bir maması, özel mamasını falan veriyorlar böyle.
veriyorlar. Süper.
Seni de işte bazı veterinerlere yönlendiriyorlar acil bir durum olursa diye ama ben herhangi bir maddi destek almadım veteriner konusunda. Gerekli olmadı işte bu köpek için.
Peki avantajlar var mı böyle devletin böyle barınaktan köpek alırsan şöyle avantajlar veriyoruz falan gibisinden görmedin herhalde.
Yok, ben ona hiç denk gelmedim. Çok da araştırmadım açıkçası yani gerek olacağını düşünmediğim için.
Araştırma. Anladım.
Ama olabilir, bilmiyorum o konuda devletin sağladığı özel şeyler. Çünkü barınaklarda bir sürü hayvan var ve bunları sahipleştirmek istiyorlar.
Evet, evet, evet.
Evlere yollamak istiyorlar.
Sonra dedin yani 250-300 zlotyluk şey oluyor. Zaten veterineri sağlık durumu iyi olduğundan dolayı götürmüyorsun. Bir defa götürmüştün. Onda da ayağı kesilmişti camdan dolayı.
Evet. Patisi kesilmişti, evet, yerdeki cam kesimi.
Orada bir yani prosedür uygulandı. Orada da ne kadar verdin mesela? Veteriner ücretleri ortalama ne kadar burada?
Ya veteriner normal bir vizitede işte 30 zloty ile 60 zloty kendi veterinerin ücretine göre değişiyor. Onun dışında işte o patisi kesildiğinde mesela uyuttular, ameliyat yaptılar, diktiler, sardılar.
Anestezi falan. Hı hı.
O işlem ücreti sadece 350 zloty tuttu. Bir de 2 haftada bir falan gidip bandajı değiştiriyordum. Onlar da işte 60 zloty veriyorlardı.
Anladım.
Onun dışında işte bu köpeğin, büyük köpeklerde özellikle bu anal cepler deniyor işte. Kıçında bir yeri temizlemek zorunda kalabiliyorsun koku yapmaması için.
Arada bir ona götürürsün 2-3 ayda bir. Ona da işte 50-60 zloty bir şey alıyorlar.
Anladım.
Fazla bir şey almıyorlar.
Çok değilmiş. Zaten tüy dökmüyor. Zaten kendin şey yapıyorsun. Kıllarını alıyorsun köpeğin.
Evet.
Peki bir de şu pasaportu gördük. Avrupa pasaportu köpekler için.
Aynen.
Bunu nasıl alınıyor? Bu almak zorunlu değil mi? Ya da yurt dışına seyahat etmek isteyenler için mi gerekli bu? Yoksa herkese veriyorlar mı?
Evet, bu normalde sadece Polonya'da yaşıyorsan şart değil bu doküman. Benim yok <laughs> Avrupa pasaportum ama bu köpeğim var.
<laughs> Var.
Türkiye'ye gitmek için çıkartmıştım işte giderken lazım olacak diye. Türkiye'de işte aranan koşullara baktım. Buradan Türkiye'ye götürürken çok bir koşul yok. Türkiye'den buraya gelirken çok fazla koşul var.
Bir az olan koşulları bir anlatalım, sonra Türkiye'de anlatırsın detaylı.
Tabii ki öncelikle pasaportu çıkartmak için veterinere gidiyorsunuz. Veteriner çipini okutuyor işte. O çipi bilgisini buraya giriyor. Sonra pasaport siparişini veriyor. Pasaport oraya geliyor birkaç gün sonra.
Veteriner mi yapıyor onları? Aa süper, süper.
Veteriner yapıyor bütün bu işleri. Sadece oraya işte 200 zloty mi, 250 zloty mi öyle bir cüzi bir miktar ödüyorsunuz. Ondan sonra veteriner diyor ki hangi ülkeye gideceksin? Onlar zaten hakim bu duruma. İşte mesela Danimarka'ya gideceğim diyorsun. Onlar Danimarka'da şu işte kurallar var.
Kurallar var.
Şu aşıyı yaptırmamız lazım. 3 ay beklemeniz lazım ya da işte yaptıktan sonra direkt gidebilirsin tarzı koşulları var. Türkiye'ye giderken mesela Türkiye kuduz bölgesi olduğu için ikinci dereceden kuduz aşısını yaptırmak zorundaydım.
Buraya işliyorlar zaten aşıları değil mi?
Aynen buraya işliyorlar işte. Kuduz aşısını yaptırdıktan sonra da işte bir iki ay mı 3 ay mı ne bir yere çıkmasın, bir yani herhangi bir yere gitmesin diyor. O 3 ay geçtikten sonra 1,5 sene o kuduz aşısı geçerli oluyor. Buraya tarihleri falan giriyorlar.
Oo süper.
İşte aşının ismini giriyorlar zaten. Bunu da Türkiye'ye girişte kontrol ettiler. Evet, kuduz aşısı var mı? Ne kadar geçerli? Ne zaman yapmışlar? Ama çipini falan okutmadılar yani. Öyle çok detaylı bakmadılar.
Bizde ücreti falan yok değil mi?
<laughs> Yok, bize ücreti, mülakatı, evrak verme yok maalesef.
<laughs> Sınır yok, tamam. <laughs> Şey onlar yok, anladım.
<laughs> Çok o konu.
Aa süper. Peki dönüşte nasıl oldu? Çünkü daha ağır kurallar var demiştin hani dönüşte.
Şimdi Türkiye'ye girerken Türkiye'nin koşulları buydu. Sadece kuduz aşısı olun.
Aha,
Türkiye'den çıkarırken ben zaten Avrupa'dan geldiği için çoğu aşı vardı köpekte.
aha.
Barınaktan alırken zaten bütün aşılarını yapıyorlar.
Vardı.
Türkiye'den çıkarken eğer köpek daha önce işte Türkiye'den hiç çıkmamışsa Avrupa Birliği'ne girmek için kan örneği yollaman gerekiyor Ankara'daki işte Tarım ve Sağlık Bakanlığı'na. Onlar kan örneğini inceliyorlar. Herhangi bir bulaşıcı hastalık olabilir mi? İşte bu kuduz bölgesi olduğu için Türkiye daha diğer farklı hastalıkları da kontrol ediyorlar. O Ankara'dan aldığın işte yolladığın kan örneğinden sonra aldığınız bir evrak Avrupa Birliği'ne gitmeniz için bir yardımcı evrak oluyor. Orada da yine pasaport çıkartmanız gerekiyor köpeğe.
Türkiye'de.
Tabii.
İşte o kan örneklerini aldıktan sonra veterinerinizin onayıyla işte gerekli aşıları hangi ülkeye gideceğinize göre gerekli aşılarınızı yapıyorsunuz. O da işte Türk pasaportu çıkartılıyor oradaki hayvana.
Peki aynı aşıları yapmaya gerek yok. Buna göre işleyebiliyorlar Türk pasaportuna da, değil mi?
Tabii tabii ki aynen. Oradaki işte gideceğiniz ülkenin ihtiyaç olduğu ya da işte Türkiye'de yaptırmış olduğunuz aşıları hepsini buraya işlemeniz gerekiyor. Yine aynı şekilde çipin okunması lazım.
Hı hı.
O çipi zaten universal işte global bir sistem var.
Zorunlu. Hı hı. Peki ne kadar sürdü bu Tarım Bakanlığı'na yollamak, ücret bilmem ne falan?
Ben dediğim gibi yollamadım ama Türkiye'den bir hayvan çıkartıyorsanız daha önce hiç yurt dışına çıkmamış. Bu genelde işte Sağlık Bakanlığı'na yolladığın zaman Tarım ve Sağlık Bakanlığı'na 1-1,5 ay sonra size dönüş yapabiliyorlar ancak.
Anladım.
Ve işte aşısını falan yaptırmak falan dersen işte bu kuduz aşısını dediğim gibi 2 ay 3 ay beklemesi lazım. Yaklaşık yani yurt dışına çıkmadan önce bir 3-4 ay bu süreci başlatmanız gerekiyor.
Önceden.
Önceden başlatmanız gerekiyor.
Anladım. Ücret ne kadardı?
Onu bilmiyorum. Onu yapmadım ben.
Hatırlamıyorsun.
Şey sıkıntısı var sadece işte.
Bu kan örneğini ne kadardı hatırlıyor musun?
Yok ben işte Türkiye'den çıkartırken yapmadım bunları.
Şey,
Zaten buradan çıkarken zaten onların hepsi vardı.
anladım. Anladım. Vardı. Anladım.
Türkiye'den direkt çıkartırken başka bir yere çıkmadıysa yapmanız gereken bir işlem bu.
Anladım. Anladım.
Onun dışında en büyük sıkıntı zaten seyahat. Yani hayvanla seyahat kısmı. Eğer hayvan 15 kilodan fazlaysa uçağa kabininde yanınıza taşıyamıyorsunuz. Alt tarafı kargoya vermeniz lazım. Ben arabayla gittiğim için o kargoya nasıl veriliyor, işte o kafesi siz mi sağlıyorsunuz, hava yolu şirketi mi sağlıyor bilmiyorum. Ama internette çok stabil bilgi olmuyor ve hava yolundan hava yoluna da değişiyor bu süreç.
Değişebiliyor.
Ve uçaktan önce mesela biletinizden önce bir saat önce gitmenizi istiyorlar hayvanı vermek için.
Değil mi? Değil mi?
İşte
Bir de sen şeyden de bahsettin. Kargo bölümü çok soğuk olabiliyor. Köpekler ölebiliyor. Dikkat etmeleri lazım değil mi?
aynen öyle hikayeler duydum bazı forum sitelerinde ve internette. İşte köpek eğer hassassa hava değişimine, çünkü oksijen azalıyor yukarı çıktıkça köpek stres oluyor. O durumda köpek zor zamanlar geçirebiliyor, travma olabiliyor veyahut daha kötüsü işte köpek can kaybına uğrayabiliyor. O yüzden onlara da dikkat etmek lazım, göz önünde bulundurmak lazım. İşte uçakla giderken böyle bir sıkıntı var. Arabayla gideceksiniz ama sadece bu evrakları almanız yeterli oluyor.
Hiçbir problem. Peki ne aşıları var genel olarak bu köpekte karada?
Ya işte kuduz aşısı var.
Hı hı.
Onun dışında 4-5 tane daha aşısı vardı zaten barınaktan aldığımda.
Ki Türkiye'de kabul olan zaten. Hı hı.
Aynen bunların hepsi kabul oluyor. Ama işte kuduz aşısını sadece buraya yazdırdım pasaporta Türkiye lazım olduğu için.
Diğerleri? Hı hı.
Diğerleri de diğer genel sağlık kartında var zaten.
Aha, anladım. Anladım. Var, anladım. E zaten biri sorarsa da sen zaten yardım edersin eğer hani öğrenmek isterlerse.
Tabii ki tabii ki yönlendiririm.
Zaten Fehmi'nin de burada Facebook hesabını, LinkedIn hesabını koyarım. Zaten daha önce de Fehmi Bey'le zaten yazılım alanında video çekmiştik. Kendisi Microsoft'ta siber güvenlik yazılım uzmanı olarak çalışıyor. Genel olarak tüm bilgileri verdik herhalde.
Evet.
Son olarak hani ekleyeceğin ya da uyarı yapabileceğin, öneri yapabileceğin bir şeyler var mı?
Son olarak yani eğer Türkiye'de henüz hayvanınız yoksa buraya gelmek istiyorsanız burada hayvan sahiplenmek biraz meşakkatli bir iş.
Zor.
Ama sahiplenmeyi bekleyen de bir sürü kedi ve köpek var. Barınaklar bu konuda gerçekten çok profesyonel çalışıyorlar. İşte gönüllüler var. Hayvan sahiplenmek istiyorsanız bile gidip önce barınağa beraber o hayvanlarla yürüyüp gönüllü olarak orada tabii yani ben işte barınakta sahiplenirken 7-8 farklı köpekle gittim yürüdüm yani.
Bir de hissetmen de lazım değil mi?
Barınağa 2-3 ay boyunca bayağı gittim geldim. Ve bir sürü barınak var böyle. Gönüllüler yardım ediyor size, bilgilendiriyor sizi. İşte siz de köpekle işte kimyanız uyuşuyor mu bakabilir misiniz onu görüyorsunuz. Ama Türkiye'den hayvan almışsanız ve buraya gelmeyi düşünüyorsanız, herhangi bir ülkeye gitmeyi düşünüyorsanız bunların o ülkenin kendi şartlarına bakın.
Evet.
Ne tarz aşılar istiyorlar, ne tarz koşulları var.
Değil mi?
İngiltere mesela çok zor.
Değil mi?
Avustralya kabul bile etmiyor. Kesinlikle hayvan getirmeyin diyor.
Getiremezsin yani.
Bunları araştırmakta önceden çok yani gitmeye başlamadan çok önceden araştırmakta fayda var.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için. Vallahi ben de istiyorum da kendisi de itiraf etti işin açıkçası.
Ben teşekkür ederim.
Kendi kariyerine biraz odaklanamıyor. <laughs> Performansı biraz %50 düştü.
<laughs> Tabii biraz zaman harcıyor.
Çünkü bebek gibi yani sürekli ilgi istiyor.
Evet.
Oyun oynaman lazım, dışarı çıkarman lazım ama spor için süper.
Aynen öyle.
Vallahi bakalım inşallah ben de sahip olabilirim ama çok şanslısın. Çok güzel köpeğim var. Çünkü ben hep böyle ön yargılıydım. Köpek evde hani koku yapar, ağır kokusu olur, her yeri tüy dökerdi. Bunun tüyü yok. Bir de hiç kokusu yok ya. Bayağı 2-3 saattir buradayız.
Evet.
Evde süper kokuyor. Köpek mükemmel kokuyor. Ağız kokusu var. Onu dedin, o da normal. Hani diş fırçası, spreyler falan alınabilir gibisinden.
Evet. Evet.
Çok sağ ol tekrardan verdiğin bilgiler için.
Önemli değil.
Dostlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Fehmi'ye ulaşabilirsiniz dilerseniz. Gerekirse sorularınızı da YouTube'da alta bırakabilirsiniz. Eğer bu bilgilerin faydalı olduğunu düşünüyorsanız ve başkalarının ihtiyacı olduğunu düşünüyorsanız videoyu paylaşın gerekli kişilerle. Sosyal medya hesaplarınızdan çok sağ olun. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.